Herkese selamlar ve sevgiler. Karavan serimizde arkamda Karsan Star var. Karsan Atağı falan biz çok gördük. Ama Karsan Star'ı ben de neredeyse ilk defa gördüm diyebilirim aslında. Zaten şehir içi otobüs çok çekmiyorum ama bu otobüs şehir içi otobüs değil. Aslında biraz daha transfer aracı gibi düşünebilirsiniz. İçine girince göreceksiniz. Tavanı falan var. Altta bagajları var. Yani ben şahsen karavan yapacak olsam kesinlikle bu boyutlarda bir araba karavan yaparım diye düşünüyorum. Otobüsler çünkü çok büyük oluyor. Tabii ki yapanlara şey diyemem. Ama ben şahsen yapacak olsam dokuz buçuk metre civarında, yani bu boyutta bir tane otobüs yaparım diye düşünüyorum. Aracın sahibi Vahap abi. Şimdi Vahap abinin yanına gidelim. Vahap abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Hoş geldin kardeşim. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim valla. Teşekkür ederim. Karsan. Az önce de söyledim, ben gerçekten ben de bir karavan yapacak olsam bu boyutlarda bir otobüsü karavan yaparım.
Hı hı.
Bir de sen hani Star bu. Yani ben etapta Atak sandım ama direkt şehir içi sandım değil ama bagajları falan var. Şimdi aracın mesela önünde e, var mı özel bir şey? Buralar yoksa normal orijinal duruyor mu?
Ya hiç dokunmadık. Arabanın orijinali neyse o. Ben zaten arabanın orijinalini korumayı seviyorum.
Hı hı. Kaç modelde otobüs?
Bu araba iki bin on yedi model bir araba. İşte üzerinde Iveco motor var. dört bin C C Iveco motor var.
Evet.
Ee, Z F şanzıman var, altı ileri. Şu ana kadar böyle bizi yoran, sanayiye götüren bir şey olmadı. Ha, kilometresi de çok düşük. altmış binde yakaladık aldık bu arabayı.
<laughs>
Ama şey, e, genel itibariyle e, keyif veren bir araba. Randımanlı yani, insanı yormuyor.
Bir yandan başlayalım anlatmaya. Mesela bagajları vesaire var demiştin.
Olur. Hı hı. Aha.
Ee, bagajlarda şimdi şehir içi otobüs gibi duruyor ama az önce söyledim, şehir içi otobüs değil bu. Ben biraz transfer aracı gibi daha çok.
Aha. Doğru.
Ee, mesela bagajları var. Bu büyük bir artı. Mesela buralarda neler var?
Aha.
Ee,
Şimdi buranın içinde neler var? Bir kere iki tane su deposu koyduk.
hı hı.
Karavanda en büyük problemin su. Şimdi böyle bir araba yaptığında başka hiçbir şeye ihtiyacın kalmıyor dışarıdan.
Evet.
Ama su senin en büyük handikapın.
Hı hı.
altı yüz litre bir tane temiz su deposu koyduk. İçine e, beş yüz litrede bir tane şey koyduk.
Hı hı.
E, pis su deposu.
Evet.
En önemli konu o. üç bin litrelik bir alanımız var. bin litresi ona gitti. Geri kalan şey de zaten bizim işte ıvır zıvır bir dünya şeyimiz var.
Hı hı.
Onları koyuyoruz yani. Karavanda yer önemli bir ihtiyaç.
Evet.
Bagaj mükemmel bir şey. Bundan önceki araba şehir içi arabaydı benim de.
Hı hı.
Ee, onda mesela bagaj yoktu.
Evet.
Malzeme koyacak yerin yok. Bu at baba at yani şey oluyor.
Arka tasarımını göstereyim. Arkada zaten bir şey yok.
Hı hı.
Ee, burası zaten motorun havalandırması yani. Ha, aynen.
Radyatör orada. Orada radyatör var.
Hı hı.
Açabiliriz şey. Kaput açık.
Olur, açalım. Arkada bu kamera herhalde sonradan takılmış yoksa orijinal.
Bu sonradan takıldı. Bu ilginç bir tasarım. Mesela burayı anlatabiliriz.
Hı hı.
Normalde otobüs motoru böyle girer içeriye.
Evet.
Bunu yan koymuş. Binek otomobillerdeki gibi koymuş.
Evet ya.
Dolayısıyla farklı bir şey. Kocaman da bir şey gibi, kazan dairesi gibi bir şey yapmış buna.
Ya şöyle.
İlginç yani diğer otobüslerden.
Şimdi hep dokuz on metrelik ben de otobüs çekiyorum.
Hı hı.
Ee, yani sen de biliyorsundur. Önde oluyor. Onlar kamyon şasisinden bozma olduğu için o çok rahatsız ediyor.
Aynen. Kamyon şasisi aynen. Onlar kamyondan bozma.
Ama bu
Yok zaten ben şeye çok dikkat ettim. Motor önde olmayacak. Motor sesi gelmeyecek.
Hı?
Yolda ben konforlu gideceğim. Ee, Bunu mesela şeyi de çok rahat. Bizim B M C'nin ustalar böyle belaya düşüyordu bir şey yapacağı zaman.
Hı hı.
Dar bir alan, motor böyle dik giriyor diferansiyele doğru.
Evet. Evet.
Burada böyle bir yan koymuş, motoru konumlandırmış, motor, şanzıman.
Hı hı. Şanzıman burada, diferansiyel burada.
Aynen. Diferansiyel orada çaprazlama mesela oradan bir şeyle çapraz vermiş oraya.
Aynen.
Şey çok rahat, ustalar çok rahat çalışıyor yani ve koca bir şey işte kazan dairesi gibi bir şey yapmış.
Aynen. Çok mantıklı yapmış.
Gemi gibi bir şey yani.
Vallahi çok mantıklı yapmış. Ben hep bunun elektriklerini inceledim.
Aynen. Hı hı.
Yani o, o tarz e, dizel motorlarını hiç incelemedim. Yani ilk defa görüyorum <laughs> diyebilirim.
Hı hı.
Hakikaten beklemediğim bir tasarım. Ben böyle hani biraz daha öne. Gerçi
Tabii dik girer buradan normalde böyle.
bu yeni nesillerinki dik oluyor zaten.
Hı hı.
Şurada dik oluyor. Bununki de
Tabii o şey o ama işte şehir içi arabalarda buraya yaslıyor.
evet.
Yukarı doğru alanı kullanıyor. Normal şehirler arası araba burada bir alan var ama böyle dik koyuyor motoru. Direkt diferansiyele gidiyor.
Hı hı.
İlginç bir şey yapmış. Şeyi çok büyük yani şanzımanı çok büyük.
Alan evet.
Bizde mesela kamyonlar var.
Hı hı.
Niye bu kadar büyük bir şey var üzerine onu bilmiyorum.
İçeriye doğru geçelim istersen abi.
Olur.
Geldik içine Vahap abi.
Hı hı.
Birçok şey orijinal bırakmışsın, aslında güzel de olmuş.
Hı hı.
Kullanılabilir bence, yani benim fikrim bu. Buradaki koltuğu da orijinal bırakmışsın.
Bunu ben taktım. Bu orijinal değildi.
Hı hı. Ha değil mi? Burada koltuk yok.
Tabii bu yani ben otobüste en sevdiğim görüntülerden biri o hostes koltuğu.
Hı. Hı hı.
Bu normalde üzerinde yoktu.
Evet.
Ee, bunu sonradan taktık. TÜV açısından da epeyce şey bir sıkıntılı bir şeymiş.
Hı hı.
Orijinal koltuğunu bulduk. Orijinal şekliyle bağladık.
Hı.
Ee, yoksa şey buna müsaade etmiyorlar TÜV'de.
Evet.
Yani şey olması lazım. Güvenlik açısından herhalde şey e, bir problemler yaşatıyor ki normalde TÜV buna müsaade etmiyor. Ama biz orijinalini takınca şey oldu. Problem olmadı. Geçti TÜV'den. Yani bir daha bir otobüs şeyi veriyor arabaya.
Değil mi?
Girerken otobüs çehresi veriyor arabaya.
Hem de biri oturmak istediği zaman önde. Gerçi şurada var ama.
Aynen bir de şey. O, onu da bıraktık. Hani o zaten şey. e, ben güvenlik benim için önemli.
Hı hı.
Emniyet kemerli. Ben dört kişilik bir aileyim.
Evet.
Şeyi bozmadım. Yani dört kişi emniyet kemeriyle oturacak şekilde.
Hı hı.
Genelde mesela o alanı kullanıyor karavancılar.
Ön taraf zaten orijinal. Burada hani anlatacak çok bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Aynen orijinali her şey.
Orijinal şey gibi, hani olduğu gibi bırakmışsın burada, herhangi bir şey yapmamışsın.
Sadece orada mesela şey taktık. Takograf vardı. Bizim ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Söktük.
Evet.
Kendi teybi de daha basit bir şeydi. Onu değiştirdik.
Hı hı.
İşte bir tane tablet ekranlı teyp taktık. Güvenlik kamerası taktık.
Evet.
Onun şeyi orada. E, monitörü. Şeyi koruduk yukarıda. E, kendi orijinal televizyonu vardı.
Televizyon.
Bu aslında çok eski arabalarda var.
Evet.
Bunun mesela bir sonraki versiyonunda koltuk arkası takmış bunlara da ekranları.
Hmm.
Ama bunda şeydi, e, orijinalinde o vardı. Ben de onu korudum. Öyle kalsın dedim.
Ya bunu peki yani içine hani film falan açabiliyor musun yoksa öyle bir
Tabii tabii açılıyor. Yani şöyle şu Şuna bastık mı açılıyor. Buraya bağlı.
Ha.
Şimdi buradan ne açarsam ekrana o orada çıkıyor.
O güzelmiş. O güzelmiş.
Yani navigasyon açıksa navigasyonu izleyebilir yolcun oradan.
Tamam, o güzel.
Ee, atıyorum YouTube'dan bir video açtıysan YouTube'dan oradan şeyini izleyebilir ya da film.
Orada ne açıldıysa.
Burası aynen buradaki bu multimedya neyi gösteriyorsa bu şeydir. İkinci ekranı oldu onun yani. Bunda şey yaptım ben şimdi dışarıda göstermedik aslında ama şimdi bir tente burada var.
Hı hı.
O normal tente yani işte araç kullanırken gölgesinde oturmak için e, o dik açılıyor.
Evet. Hı hı.
Böyle market tenteleri gibi kollu. Bir tane şey taktım buraya, sinema perdesi gibi. Dış sinema sistemi var. Yani dışarıdan perdeyi indiriyorsun mesela bu ormanda. Açıyorsun arkadan işte yazlık sinema gibi.
<laughs> Çok güzel.
Yani şeye tabii tabii ona biraz özendim o işe.
E şöyle istersen şöyle geçelim buraya doğru.
Hı hı.
Burası bir, bir basamak çıkıyorsun. Biraz transfer aracı olduğu için altta hani bagajları falan var arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, bir, bir iki basamak yukarıya çıkıyorsun. O da normal. Ee, düz bu arada burası düz taban. Öyle otobüsteki gibi şey değil yani, böyle bir, bir çıkıntı burada yok. Düz taban olması da güzel. üç yüz iki gibi düşünebilir. üç yüz ikinin şehir içi versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Burada abi karşılıklı koltuk koymuşsun.
Burada iki koltuk var. Bu bizim e, aracın tavanda güneş enerji sistemleri var. Oranın bütün şeyi burası. Aslında elektrik sistemlerinin tümü, aküler burada, invertör vesaire.
Hı.
Burası e, aslında bizim şeyimiz, yani enerji depomuz burası, bunun altı. Buranın altını boş bıraktık işte malzeme koymak için. Şurada bir tane masamız var. Şeyi hiç bozmadım mesela. Ben camları kapatıyor genelde karavancılar. Ben kışın da kullandığım için arabayı e, özellikle açık bıraktım bütün camları. Hem arabanın çehresini bozmuyorsun hem de şey anlamında güzel oluyor.
Hı hı.
Bu bir kış bahçesi gibi oluyor mesela. Kış. Sonsuz bir görüntü var. Yani mesela önümde bir duvar olursa ben burada sıkılırım. Bu ışıklar mesela şey güneş enerjisinden alıyor.
Hı hı.
Yani normalde biz arabayı durdurduğumuz zaman arabanın kendi aküsünden, kendi motorundan hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Karavan parkına ihtiyacımız yok. Araba tamamen kendine yeten bir araç. Şu klimayı çalıştırıyor, üstündeki sistem buzdolabını çalıştırıyor.
Evet.
Bütün elektrikleri çalıştırıyor. Gece bir yere çektim, sinekli bir ortam. Pencere açmak istemiyorum. Klimamı açıyorum, sabaha kadar yeten bir şey var.
Şurada dolap var.
Burası buzdolabımız.
Hı hı.
Doğal olarak içini boş bırakıyoruz.
Evet.
Çünkü kullanmadığımız zaman şeyler kapalı. Böyle normal ev tipi. Ee, sanırım ne kadardı? Hatırlamıyorum ama yüz yetmiş litre falan olabilir. Daha önce iki yüz elli litrelikti, daha büyüktü.
Hı hı. Evet.
Baktım gereksiz, bir küçüğünü aldım. Bir de şeyi de öldürmedik.
Evet.
Şimdi az ileride şey var, otobüsün kendi buzdolabı da var.
Ha evet.
Bütün içecekleri ona dolduruyoruz.
Hı, mantıklı.
O da normalde şeyden alıyor, araçtan almıyor artık.
Hı hı.
Onu da buradaki enerjiye bağladı. Durduğun yerde işte sanırım bir herhalde kırk elli litrede orası var. İçecekler orada. Geri kalan işte ne bileyim yiyeceğindir, sebzendir, etindir burada kurtarıyor yani.
<laughs> Çok iyi ya. Burada mutfak var.
Burası mutfak.
Hı hı.
Şöyle bir şey.
Bunu daha önce yine ev tipi kullanmıştım. Bu defa karavan tipi kullandım.
Hı hı.
Ee, alanı daha verimli kullanmak adına. Şu musluğu şey yapıyorsun.
Ha,
Sıcak soğuk suyu, ocak burada.
evet, çok çok güzel olmuş ama bu arada.
Aynen, yani bu çok pratik bir şey. Çok büyük bir tezgaha ihtiyacın yok. Kapattığında komple tezgah oluyor. Şurada banyo tuvaletimiz var.
Evet.
Şöyle alabiliriz.
Hı hı.
Bu da e, yine özellikle alanı geniş tuttuk burada. Gayet rahat kullanılıyor. Yani duşunu alabiliyorsun. Tuvalet, yani normalde karavanlarda böyle şeydir. Dar bir kutunun içinde oturursun. Burada şey, son derece konforlu bir şey var.
Yok güzel ya. Yani
Geniş kullanım alanı var.
de kayar kapaklı.
Kayar kapı özellikle yine alanı iyi kullanmak için uçaklarda olur ya, böyle çekiyorsun.
Evet.
Hani tek şey olsa e, alanı daha fazla öldürecek.
Çok yer. Bunlar da ahşap. Bunlar da.
Klasik şey kullandık. Aynen M D F kullandık. Ee, daha öncekini ben şey yapmıştım. İşte e, suntalam kullanıp şey e, üzerini boyamıştım ama randıman olmuyor onda.
Hı hı.
Araba çünkü büyük araba esnedikçe şey yapıyor.
Evet. Evet.
Burada senin işte e, çivi nedir vida taktığın yerler e, üzerindeki macunu atıyor ve boya e, patlamaya başlıyor sağdan soldan.
Hı hı. Ha. Evet.
O yüzden bu defa orijinal şey kullandık. M D F üzeri normal kendi kaplaması. Çok da randımanlı oldu. Yani hiç şeyimiz yok şu an. Ee,
Arkada e, dediğin gibi orijinal dolabı var.
tabii mesela normal kapıları kapatıyorlar falan, hiç özellikle bozmadım.
Hı hı.
Orijinal kendi kapısını korudum. Orada şey e, o sanırım açmam gerekecek onu.
Aynen. Ocağı var burada.
Normal şey var. E, çay ısıtan su ısıtıcısı var. Buzdolabı var.
Evet.
Şeyin, otobüsün kendi orijinalini koruduk.
Epey derin. Buraya bayağı bir şey sığdırırsın yani.
Tabii dediğim gibi içecekler mesela oradan yuvarlanıyor, düşüyor falan yolda. <laughs> Şimdi hepsini buraya yığıyorsun. Ondan sonra içecekler burada. Diğer geri kalan da normal buzdolabında.
Arkada da e, yatak alanı var.
Aynen, burası işte burada dört kişi yatabiliyor. iki kişi burası. Şeyler de yatak oluyor. Bizim e, otur, oturduğumuz alan da yatak oluyor.
Evet.
E, burası iki kişinin rahat yatabildiği, dolayısıyla dört kişinin çok rahat konakladığı bir karavan.
Hı hı.
Şurada ses sistemimiz var. O sökülüp dışarıya da taşınabiliyor.
Evet.
Yani akşam partilemek istedin gittiğin yerde.
Evet.
İnsanları rahatsız etmeyeceğin uzak bir yerdeysen çıkarıp sekiz yüz wattlık bir şey. Çok güçlü bir ses.
Hı hı. Evet.
Ee, yani senin kulağını tatmin edecek boyutta bir ses alabiliyorsun. Yine içeride e, yani şey de var, arabaya bağlı ses sistemi de var ama bu telefonunu bağlayıp buradan müzik dinleyebiliyorsun.
Hı hı.
Şurada telefon şey var, televizyonumuz var.
Evet.
Şöyle açayım daha kendini bir göstersin.
Olur.
Normal televizyon evde de izlemediğim için e, şey takmadım, anten takmadım.
Evet. Evet.
Ama interneti var aracın, kendi interneti var.
Hı hı.
Ondan sonra e, işte Netflix'tir, YouTube'dur vesaire. Bir de orası şey açılır kapanır bir sistem televizyon.
Hı.
E, oradaki camı kullanmak istersek şey yapabiliyoruz. Çünkü açılır cam taktırdım. Orijinalinde yoktu. Bir havalandırma olsun diye e, gece uyurken falan böyle bir şey yaptık. Televizyon e, böyle kayar bir sistem.
Mantıklı olmuş. Mantıklı olmuş ya.
Aynen.
<laughs>
Güzel, etrafında dolabı molabı koyduk öyle orası da.
İşte üç yüz iki bunlar çok uğraştırıyor mesela.
Hı hı.
Pro-, işte sen de mesela bir önceki aracın iki bin bir modeldi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ee, o mesela işte çok uğraştırıyor dedin karoserini falan.
Hı hı.
Sence yeni araç mantıklı mı? İnsanlar hep eski araç topluyor ya.
Yok, kesinlikle yeni araç. Ben eski araç yaptım. Eski araç kesinlikle seni pişman ediyor.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim.
Evet.
Ee, doğru düz sistem onlar. Her şey manuel. Elektronik hiçbir şey yok. Orası doğru.
Hı hı.
Ee, ama eski araba mesela benim önceki arabam şey bir arabaydı yani derli toplu bir arabaydı. Üzülmemiş bir arabaydı ama ya gidiyorsun bir hortum patlıyor. Yani hortumun kendisi beş yüz lira. Ama usta çağırıyorsun, kalıyorsun orada. O hortum olmadan yürümüyor o araba. Yani mesela hortum patlıyor, suyu boşaltıyor. Usta gelecek, o hortumu takacak, işte o suyu dolduracak ki sen gidesin. Bu ormanda kaldım mesela o arabayla. Marşa basıyorum, çalışmıyor araba.
Evet.
Sağını solunu yokladık. Geldim baktım işte gayri ihtiyari bakıyorsun. Gece saat olmuş on bir on iki.
Hı hı.
Kutup başı çatlamış, ayrılmış. Basit yani küçük basit arızalar. Temiz bakılmış arabalar için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Ee, sonra işte onu ben bastırdım. Eşime dedim ki marşa bas filan. Hani çalıştırdık arabayı, kendimizi attık evin oraya.
Bir şekilde çalıştırdı.
Sonra e, tabii usta geldi, değişti bilmem ne falan. Küçük şeyler ama seni yolda bırakıyor.
Hı hı.
Yani temiz araba için bunu konuşuyorum.
Hevesini kırıyor belki de.
Bakımsız, hırpalanmış bir arabada zaten iflah olmazsın yani. Onda işçilik çok fazla. Muazzam işçilik yapman lazım. Önceki arabayı bir yıl kadar sürmüştü ve ustaları sürekli zorluya zorluya sürmüştü. Bunu aldığımda bir arabam vardı, geziyordum, acele etmedim. Çok böyle relax yaptık bunu. Bu da bir on ay kadar sürdü ama dediğim gibi benim rahatlığımdan, üstelemememden, iş hani kaldı orada kalsın önemli değil, bir ay öyle kalsın falan. Ee, çünkü bunda sadece bir dış boyandı, arabanın dışı boyandı, altına pütür falan atıldı tedbiren. Ee, içeride sadece koltukları söktük. Yani zemini koruduk. Zemin kendi orijinal döşemesi. Hiçbir şeyine karışmadık arabanın. Tavanla karışmadık, yandaki döşemelere karışmadık. Dolayısıyla e, bunda işçilik çok azdı. Öbürüne kıyaslanmaz. Yani bunu ben sıksam herhalde üç ayda falan çıkarırdım diye düşünüyorum. Ama mesela bununla yani dünyanın öbür ucuna giderim. Ha, elektronikten de korkacak bir şey yok. Dediğim gibi dokunmayacaksın arabaya.
Hı hı.
Ee, bana şey demişti bunu yapan yetkili servisinde biz bakımlarını yaptırdık, yaptırıyoruz. Ya bir dört beş tane beyin var bunda. İşte su değmesin, bir kablo kesmeyin kazara demişti.
Hı.
Tadilatı yaparken. Sen ona dikkat edersen hani sağına soluna su tutmayacaksın. E zaten içeri bu alanı nasıl yıkayacaksın mesela?
Aynen.
Bir diğeri de işte kabloları kesmeyeceksin. Zaten indirmedim tavanı, bir şeye karışmadım. Tamam şimdi
Maliyet olarak aynı mı oluyor peki eski aracı toplamakla o yeni aracı yapmak mesela sence?
kesinlikle şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi tabii rakamlar çok değişti. Ben bu arabayı aldığımda o gün bu araba bir milyon üç yüz bin liraydı.
Hı hı.
Sanırım işte bir buçuk civarında içine para harcamışımdır. İki buçuğa falan o günkü parayla mal, ol- mal olmuştur. Ee, ben yirmi küsür yaşında B M C'yi de aynı paraya mal ettim. Çünkü onunla muazzam işçilik yaptım. Bütün tavanı söktük, iç döşemeyi A'dan Z'ye bir iskelet kaldı arabada. Komple bir işte içten dıştan boyattık. Komple içini döşemek, yani ona göre bir işçilik gidiyor.
Evet.
Ee, götürdük işte e, yani mobilyacı A'dan Z'ye her yerine o şeyleri kıvırıyorlar falan, otobüse göre uydurmaları çok büyük işçilik.
Hı hı.
Ee, muazzam işçilik yedi. Dolayısıyla muazzam bir maliyet oradan geldi. E, motor tarafını, motor yürür tarafını soktum işte yine sanayiye, dedim ki A'dan Z'ye işte elden geçirin, hiçbir şey çıkmasın.
Evet.
Dolayısıyla maliyet aslında aynı kapıya çıkıyor.
Yakıt olarak nasıl mesela bunun yakıtı nasıl?
Ya böyle net hesaplamadım. O yüzden hani yüzde yüz kilometrede şu kadar yakıyor dersen bu yalan olur ama tahminimi söylüyorum.
Hı hı.
Herhalde on beş litre, on yedi litre öyle bir şey yakıyordur diye düşünüyorum. Göz kararı bu söylediğim.
E, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, <laughs> Zevkti benim için ya.
Geldiniz, çekim yaptınız.
Otobüs üstüne bir de karavan olunca benim için ayrı bir zevk oluyor. Arkadaşlar sizler de yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Beğenmediyseniz dislike'a da basabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.